Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation oynuyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar para hilesi, şey hilesi yapacağız, anladınız. Zentorno hilesi çıkartma. Arkadaşlar saate bakalım. Yatalım. Şimdiden yatalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat biliyorsunuz saat üç dört arası çıkabiliyor hep. Bakalım saate bakalım arkadaşlar. Ona göre şansımız olabilir. Bakıyoruz. Bir daha yatalım arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacağız göstereyim. Son yetişemeyeceksiniz diyeceksiniz ama son anda yetişip alacağım. Bakın. Saate bakalım. Bir. Tamam arkadaşlar, ben arkadaşlar bu arada ben iki tane aldım. Öbürsünü biraz öbür videoda modifiye edeceğim. Çok güzel kara ya. Plastik gibi duruyor. Bunu değiştireceğim. Böyle ve çok güzel olacak. Şimdi arkadaşlar hangi arabayla gideyim? Bununla mı bununla mı? Çok belli arkadaşlar. Bununla gideyim. Ama arkadaşlar onun yerine eski arabalarımızı mı alsam? Evet ya. Hatta yok lan. Bu güzel mi alsam? Neyse arkadaşlar. Bu olduğunda geliyorum. Arkadaşlar şimdi oluyor. Durun. Kamera düzeyini şöyle yapayım. Heh. Arkadaşlar biraz göremiyor olabilirsiniz ama o da biraz kanaldan kaynaklanıyor. Arkadaşlar onu onun üzerinden kaç veriyorsunuz buna? Arkadaşlar son anda yetişerek aldım ben bunu. Bunu üç onda üç yirmide gitsem yetişir gibi. Da üç otuzda gideyim. Hemen basa basa gitsem biter. Arkadaşlar şimdi hmm, bassam nasıl basıyor? İyi. Ama ben arkadaşlar en baştan başladığı için garaj hilesini de yapardım. İstediğim arabayı hemen çıkartabiliyoruz da. Orada daha istediğimiz tüm arabalar alabiliyoruz ama onda biraz daha emek istiyor şey onu yapmak için. Arkadaşlar şu an üç yok üç yirmi üç otuz olduğuna gitsem yetişir gibi. Ee, arkadaşlar video biraz kısa olacak. Para hilesini de çeken borsa rehberi kısacası. Zentorno bulduk derim. Eğer olmazsa bulduğu zaman gösteririm. Hemen geliyoruz. İşaretlediğim yeri işaretleyin arkadaşlar. Bulamazsanız tekrar gösteriyorum. Bu evden başlıyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Dönüyorsunuz burası.
Arkadaşlar şurası sanmayın. Buradan iliyor. Durun. Size göstereyim. üç otuz oldu. Ulan ne yapıyorsun ya? Gerizekalı. Neyse arkadaşlar, bu ekstra hızlı olduğu için modifiye falan yapmadım. Sadece rengini değiştirdim. Güzel bir kahverengi. Ulan sizin ben. Ya, gerçekten what is işte. Biraz daha, birazcık daha hızlı olsam. Arkadaşlar Zentorno gelirse almak zorunda değilim. Zaten bende yeterince güzel bir tane var. Olsa da artık canımız sağ olsun. Olmayacak ama. Arkadaşlar bir, illa bir tane arabanın olmaması lazım Zentorno'nun çıkması için. Bakın çıkmayacak. Araba bile çıkmadı. Bakın. Demiştim arkadaşlar. Şimdi hemen şu arabaya geri binelim. Arkadaşlar olduğunda hemen geri geliyorum. Arkadaşlar yine çok hızlı yetişmem lazım. Tam yetişmelik bir şey yapıyorum. Hemen ben saate bakıp gideceğim. Arkadaşlar çok çok önemli bir şey. Hmm. Ne? Arkadaşlar bekleyin, hemen saate bakıp geliyorum. Arkadaşlar tekrar geri geldim, nedenini söyleyeyim. Ee, saate bakıp geldim, bir de beşmiş, çok fazla gecikmişim ama şimdi geç saatlerde geliyormuş diye duydum. O zaman bu geç mi erken mi sabah sayılır gibi, sabah oluyor zaten arkadaşlar. Ama biraz denersem belki olur. Hemen bas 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 bas. Bas dedim, durdum. Hop uçtum. Gittim. Şu an olma olasılığı var çünkü arkadaşlar bir tanesi yok. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir tanesi olmayınca çıkabiliyor. Ve ah be. Ne arkadaşlar, iyi araba ya. Yani yolluk bir şey arabamız.